Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yasin. Sesli, sesli, sesli.
Benim adım da Masal.
Sesli. Bugün video çekeceğiz.
Ya
Bunun adı Masal. Benim adım Yasin.
ben
Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda çok acayip şeyler oldu.
çok acayip bir kız gördük arkadaşlar. Bizi çok kovaladı.
Çok acayip şeyler gördük. Kız çok kötü, pis bir kız. İşte izleyin görün yani, ama like atmayı unutmayın.
Ve abone olun. Benim için abone, Yasin için like.
Şimdi videomuz başlıyor. Herkes yerlerine. Herkes yerlerine. Herkes yerlerine, hadi. Başladık. Abi bu ne biçim kız?
Evet, ne biçim?
Oha.
Aa baba. Aa, nasıl?
Oha.
Abi.
Abi senin adın ne?
Hı?
Bu kim? Bu kim? Bak işte. Bu kim ya? Deli mi lan bu?
Sokakta bir zombi var. Ne oluyor?
Bu kim lan? Bu kim lan? Bu kim? Gelme. Gelme. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yasin. Çok geç kaldık. Ah, masa benim düş düş masa. Bu kim? Adın ne senin?
Mac.
Ne?
Marcus.
Ne?
Marcus.
Kimse? Yardım! Masal ne oldu, bir şey oldu mu? İşte bu da. Kim? Zehra, Zehra burnunu karıştırır. Kaçın! Bizi yakala, beni yakala, beni yakala.
İsmin neydi senin?
Tuana'yı yakala, Tuana'yı yakala.
İsmin ne?
Hapishaneye götürüyor arkadaşlar. Masal gel senle ben tek kaldık.
Hapishaneye götürüyor.
Aa, abi bir şey yapma Tuana ya. Tuana bize yarın Magnum alacaktı. Kaç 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 kaç.
Masal, masal, masal.
Yardım edin. Yardım edin.
Masalı da tuttu. Merhaba arkadaşlar.
Çalış.
Ben Yasin. Tek kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Hemen
Tuana ne?
hemen güvenli bir yer bulmalısın yoksa seni de yakalayacak.
Ya bilmiyorum. Ya ne yapacağım? Tek mi kal? Masal!
Ya. Kapı açıkken acaba kaçabilir miyim? Hayır be.
Zehra beni yak... Mahmut beni... Jack Rost beni yakalama. Jack Rost.